Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyon uygulamaları konusunda fonksiyonda dönüşümler konu testini beraber çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Mutlak değer ifadesi belirten bir fx fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyonu x'in hangi aralıktaki değeri için sabit fonksiyondur diye soruyor. Şimdi mutlak değerli bir ifade varsa sabit olan aralığımız içerisini sıfır yapan değerlerdi mutlak değerin. Burada iki tane mutlak değerli ifademiz var. Demek ki burayı sıfır yapan değerim 6, burası eksi 2. Demek ki bu aralıkta her zaman sabit fonksiyon olacak. Hangi aralığımız bu da? Eksi 2 ile 6 aralığımız olmuş olacak. İkinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi simetrik aralıkta çift fonksiyondur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi çift fonksiyon olabilmesi için ne olması gerekiyordu? Eğer polinom şeklinde bir ifade verilmişse tüm kuvvetlerinin çift olması gerekiyor x'in. Eğer bize grafik olarak verilmişse de y eksenine göre simetrik mi buna bakıyorum verilen aralıkta. Şimdi o zaman burada bakacağım şey polinom şeklinde verildiği için ne yapacağız arkadaşlar hepsini? Kuvvetlerine bakacağız. Çift olup olmadığına bakacağız tüm kuvvetlerin. Şimdi x üzeri birli bir ifade var. Gitti. Niye? Tüm kuvvetlerin çift olması gerekiyor çünkü. X küp var. Yolluyorum direkt. Burada da x küp var. Şimdi x kare artı 5 var. X üzeri 5'i de zaten tek kuvvet olduğu için yolluyorum. Ama x kare artı 5 neden çift fonksiyon? Şimdi burada sabit sayılarımızı arkadaşlar nasıl incelememiz gerektiğini hatırlayalım. Şurada 5 dediğimiz şey ne bizim aslında? 5 çarpı x üzeri 0 demek değil mi? Bilinmeyen ifade olarak baktığımız zaman x üzeri 0 olarak düşüneceğiz. 0'da bir çift kuvvet olduğu için biz bunu ne olarak alacağız? Çift fonksiyon olarak alacağız. Demek ki sabit sayı bulunuyorsa, x'e bağlı olmayan bir ifade varsa biz her zaman bunu ne kabul edeceğiz? Çift fonksiyon olarak kabul edeceğiz. O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Üçüncü sorumuza geldik. Burada hangisi çift fonksiyondur diye soruyor arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Burada da tüm kuvvetleri çift yapmaya çalışacağım. Eğer tek olan bir kuvvet varsa ne yapacağım bunu? Yok etmeye çalışacağım. Burada x'li bir ifade var arkadaşlar. X üzeri birli yani kuvveti tek olan bir ifade var. Benim bunu yok etmem lazım. Nasıl yok ederiz bunu? Katsayısını 0 eşleyerek yok ederiz. A yerine 5 yazalım şimdi. Fx fonksiyonu ne olur o zaman? 5 eksi 3'ten 2x kare oldu. Burada x'li ifade gitmişti zaten. 5 kere 3'ten 15 olacak bizim fonksiyonumuz. F3 değerini bulabiliriz artık. F3 ne oldu arkadaşlar? 2 çarpı 3'ün karesi artı 15 oldu. 9 kere 2 18 geldi. Artı 15 daha 33 bizim cevabımız olacak.
Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Yine aynı soru çift fonksiyondur diye soruyor. Hemen buradaki tek kuvvetleri yok etmeye çalışıyoruz. O yüzden x küplü ifadenin başını 0 eşitlemeye çalıştım. K'mız 4 oldu. Fx'i yazalım şimdi arkadaşlar. Zaten x küplü ifademiz gitti. K eksi 1'in çarpı x kare diyor. O zaman buradan ne olacak? 3x kare artı 4 kere 2 8 gelecek. F2'yi bulalım hemen. 3 çarpı 2'nin karesi, 2'nin karesi artı 8 oldu. 4 kere 3 12. 12 artı 8 daha 20 bizim cevabımız olacak. Beşinci sorumuza geldik. Bu sefer de arkadaşlar hangisi tek fonksiyondur diye soruyor. Burada da o zaman çift olan ifadeleri yok etmem gerekiyor. Burada yani x kareli olan ifadeyi benim yok etmem lazım. O zaman m yerine ne yazmamız gerekiyor? M yerine 2 yazmamız gerekiyor ki çift kuvvetli olan ifademiz yok olsun. Burada fx'i bulalım arkadaşlar. M yerine 2 yazarsam 3x küp artı 4x bizim fx fonksiyonumuz olacak. F1'i nasıl bulacağız? X gördüğümüz yere 1 yazarak. 3 çarpı 1'in küpü artı 4 çarpı 1 diyebiliriz. 3 artı 4'ten 7 bizim cevabımız. Altıncı sorumuza geldik. Grafik orijine göre simetrik noktalardan oluşuyormuş. Fx fonksiyonunu vermiş. F10 kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Tek fonksiyonlarla ilgili hatırlayacağımız şeyler nelerdi bizim? Tüm kuvvetlerin tek olması gerekiyor ve grafik şeklinde verilmesi de orijine göre simetrik olması gerekiyordu. Demek ki burada orijine göre simetrik dediği için ne diyeceğim ben direkt arkadaşlar? Tek fonksiyon diyebiliriz değil mi? Şimdi burada tek fonksiyon olacak şekilde fx fonksiyonumuzu düzenleyelim. Fx ne olacak burada o zaman? Fx dediğim şey x kareli ifadenin yok olması lazım. A'nın 2 olması gerekiyor o zaman. Fx dediğim şey 2x küp olacak o zaman. F10'u bulalım. F10'da ne olur? 2 çarpı 10'un küpünden cevabımız o zaman ne olacak? 2000 olacak. 7. sorumuza geldik. Bize yine fonksiyon şeklinde bir ifade verilmiş arkadaşlar. Eşitliği sağlayan fx fonksiyonu ile ilgili olarak 5 tane öncül verilmiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Şimdi şurada fx'ler ortak arkadaşlar. Şunları bir ortak parantez almaya çalışalım. Fx ortak parantezini aldığım zaman ne gelecek? 4x kare artı 3 gelecek. Bu da neye eşitmiş? 8x küp artı 6x. Ben bunu da x parantezini alacak olursam ne olur? 8x kare artı 6 olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi sol tarafta 4x kare artı 3 var. Sağ tarafta 8x kare artı 6 var. Gördüğümüz gibi bunları sadeleştirdiğimiz zaman 2 katı olduğu için 2 gelecek. Demek ki bizim fx fonksiyonumuz neymiş arkadaşlar? 2 çarpı x yani 2x'miş. Şimdi bakalım.
F bileşke fx'i soruyor. Öncüllerimize bakalım hemen. Birinci öncüle baktık. F bileşke fx yani ne olacak? F bileşke 2x olacak. X gördüğüm yere 2x yazarsam 2 çarpı 2x'ten 4x gelmiş olacak. O zaman birinci öncülümüz doğru diyoruz. İkinci öncülümüze geliyoruz. F'in tersinde x 1 bölü 2 çarpı fx eşittir. Şimdi fx arkadaşlar 2x'e f'in tersi ne olacaktı? Çarpım durumundaysa bölüm durumu şeklinde atıyoruz. X bölü 2 olacak buradan. Düzenleyelim bakalım. F'in tersinde x yani x bölü 2 eşittir 1 bölü 2 çarpı fx yani 2x olacak. Burada ikiler sadeleşti. X bölü 2 x eşit olmadığı için bu öncülümüz yanlış olmuş oldu. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. Üçüncü öncüle geldiğimizde fx çift fonksiyondur diye söylüyor. Şimdi burada fx'in çift fonksiyon olup olmadığını nasıl söyleyebilirim? Kuvvetine bakarak. X üzeri birli ifade yani kuvveti tek olduğu için bu tek fonksiyondur diyebilirim direkt. Yanlış olacak. F x bölü 2 birim fonksiyon bu. Buna bakalım. Fx bölü 2 x gördüğüm yere ne yazıyorum arkadaşlar? X bölü 2 yazıyorum. Yani o zaman ne olacak? 2 çarpı x yerine 2 çarpı x bölü 2 yazdım. Bu da x'e eşit oldu. Demek ki bu fx eşittir x olduğu için birim fonksiyon. Bu da doğru olacak. Eksi fx f eksi x'e eşit midir peki? Buna bakalım. Şimdi bizim tek fonksiyon tanımlarımızdan biri de buydu değil mi? Eksi fx eşittir f eksi x ise bu tek fonksiyon oluyordu. Şimdi zaten 2x olduğu için tek fonksiyon olduğunu söylemiştim. Demek ki bizim 5. öncülümüz de doğrudur diyebiliriz. Buradan kaç tane öncülümüz doğru geliyor arkadaşlar? 3 tane öncülümüz doğru gelecek. 8. sorumuza geldik. Bize bir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş arkadaşlar. Buna göre hangisine aittir diye soruyor 8. soruda verilen grafik. Şimdi şu grafiğe bakalım. Bize verilen grafikle soruda verilen grafiği karşılaştıralım arkadaşlar. Şimdi burada dikkatimizi çeken şey ne? Bir simetriklik var değil mi? Neye göre bir simetriklik var? Burada y eksenine göre bir simetriklik var. Şimdi y eksenine göre simetrik olduğu zaman ne oluyordu fonksiyon arkadaşlar? Çift fonksiyon oluyordu. Çift fonksiyonda neydi? Fx eşittir. Fx eşittir ne olacaktı arkadaşlar? F eksi x olacaktı. Demek ki bunu sağlaması gerekiyor. O yüzden bu B şıkkı olan f eksi x'in grafiğidir diyeceğiz. Evet, bu sorumuza bakalım. Şimdi sağda verilen grafik öncüldeki verilen grafik arkadaşlar. Bu soruda da diyor ki fonksiyon grafiği hangisine aittir diye soruyor. Şimdi baktığımız zaman sağdaki fonksiyonumuza burada verilen ifadeyle şunu kıyaslayalım grafiği. Burada gördüğümüz gibi ne yapmış arkadaşlar? Bir birim sağa kaydırmış değil mi? Yani üçgen ne olmuş? Üçgen buradan 4'e gelmiş. Aynı şekilde 2 iken ne olmuş bu grafik? 3'e gelmiş. Bu şekilde kaymış bir birim. Bir fonksiyonun bir birim sağa kaydırılması demek neydi? Orada x gördüğüm yere x eksi 1 yazmak demekti. Demek ki buradan cevabımız E şıkkı olmuş oluyor. 10. sorumuza geldik şimdi. Buraya bakalım. Şu sağdaki verilen ifadeyle kıyasladığımız zaman nasıl bir şey görebiliyoruz arkadaşlar? Burada bu sefer x eksenine göre simetriğini almış. X eksenine göre simetriğini alıyorsa o zaman burada ne olmuş olur arkadaşlar? X eksenine göre simetriğinin alınması demek eksi fx fonksiyonu demekti değil mi? Fonksiyondaki dönüşümler. 11. sorumuza bakıyoruz. Burada kıyaslamaya çalışalım. Burada ne yapmış? Fonksiyonu bir birim sola kaydırmış herhalde burada da değil mi? Bir birim sola kaydırmış. X değerlerine baktığımız zaman birer birim sola kaymış burada. Eksi 3 iken eksi 4 olmuş. Eğer sola kayıyorsa da ne diyorduk arkadaşlar? X gördüğümüz yere bu sefer x artı 1 yazıyorduk. Demek ki D şıkkı burada cevabımız. Burada bu tarz sorularda yani bizim görmemiz gereken önemli olan şeyler yani verilen fonksiyon grafiği ile istenilen grafik arasında bağlantı kurmak. Ne yapmış, nasıl kaydırmış, nereye göre simetrini almış. Bunları zaten görebildikten sonra biz direkt kendi kurallarımızdan bunun neye göre olduğunu, neye göre simetri olduğunu bilmemiz gerekiyor zaten. Şimdi son sorumuza bakalım. Burada fx fonksiyon grafiği verilmiş yine. Hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Burada da bu sefer x değerlerinde bir değişme yok gördüğümüz gibi. X değerlerinde bir değişme yok. Nerede bir değişme var? Y değerlerinde bir değişme var. Yani 2 birimken ne olmuş arkadaşlar? 1 birime gelmiş. Eksi 1 iken eksi 2 birime gelmiş. Yani bu fonksiyon bir birim aşağı kaydırılmış değil mi? Eğer aşağı kaydırılmışsa nasıl bir yorum yapıyorduk? Fx fonksiyonuna eksi 1 ekliyorduk aşağı kaydırılmışsa. Demek ki bu fx eksi 1'in grafiği olacak. Cevabımız A şıkkı. Evet, bu testi de bitirdik burada arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.